Halil.
Video mu çekiyor?
He. Pisliksin oğlum sen ya. Halil. Yan yan.
Oğuzhan.
Yan tut. Oğlum o sök işte yan.
Aynı eşkıya gibisiniz lan. Kapatayım mı lan?
Yok yok, yan tut. Biraz çek de.
Oğlum mal mısınız ya? Neyini çekiyorsunuz? Lan! Domuz! Oğuzhan salla bakalım 8 tane. Hadi. Hadi lan şu köye karşı lan.
Eşek yok ya.
Var var.
Vallahi üç tane var.
Var 3 tanesini salla bre. Hadi la. Şşt, fıstık.
Hadi ben çek sallayayım ben.
Salla bakalım lan şöyle.
Şöyle salla.
<laughs> Dur lan dur, çekme dur, bekle sıkma dur. Heh, şimdi salla.
Helalık mı var?
Gördün mü Mesut'u?